Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kahvaltımızı ettik, evden çıktık. Bugün pazartesi. Çocukları annemlere bırakacağım şimdi. Babamla birlikte hastaneye gideceğiz. Hava da çok güzel bugün. Hadi kızlar. Hadi kızlar. Siz yukarı çıkın, deden aşağı inecek hadi.
Tamam. Anne bir şey diyeceğim.
Söyle.
Çantamı ver.
Al çantanı al. Bunları da götür. Arkadaşlar şimdi hastaneye geldik. Ee, Beşiktaş'ta Eğitim Araştırma Hastanesi'ne geldik. Geçen hafta muayene için gelmiştik. Bu hafta da e, randevumuz vardı. Babamın iki tane eli titriyor. Onlar için muayene olmuştu. E, şimdi de e, E M G istedi doktor. Şimdi E M G çektireceğiz. Randevulu zaten. Saat on bir için randevu vermişti. Efendim baba F blokta. Ha şurası. Şimdi E M G'yi çektireceğiz. Saat on bir için randevu vermişti. Randevumuzu alıp çıkacağız. Babam içeri girdi. Ee, şu an E M G çekiliyor parmaklarından. Yaklaşık yarım saat falan oldu. Bu küçük parmağın yanındaki par- parmakları uyuşuyordu. Onun için e, E M G çekilmesi gerekiyormuş. Yani sinirlere bakılması için. Herhalde elektrik veriyorlar diye tahmin ediyorum. Kapıdan baktım. Ama doktor çok güzel bakıyor, ilgileniyor yani. Çok ayrıntılı. Yarım saat sürdü düşünün yani. Bakalım ne diyecek. Şimdi doktorun yanında işimiz bitti. Aşağı inip sonuç göstereceğiz. Elektrik vermişler bütün parmaklarına. Ben kapıdan baktım da doktor ee,
Oo, onu yerine vereyim, onun da.
bütün, bütün parmaklarına değil mi?
Nasıl? Ha.
Ama güzel ilgilendi.
Vallahi iyi biliyorum. Ben doktor iki sefer istemiş.
Ayrıntılı.
İki, on sefer diyor, şey ettim diyor. Bir iki film istemiş, yani iki sefer. Kaç sefer çektim diyor.
Heh, çok iyi oldu ya.
Çok iyi biliyor.
İyi ilgilendi aynen. Şimdi sonuç göstereceğiz. Hastaneden çıktık. Ee, hastanenin yanında bir lokantaya girdik. Eline şey verdiler değil mi baba? Bak böyle çiz, böyle çizmişler ha.
Çizmişler mi? Çizmiş mi?
Doktor çizmiş böyle sinirlere bakmak için. Ama sinirler yırt, yırtılma falan yok dedi değil mi?
Yok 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 yok.
Sinir sıkışması varmış. Sonucu doktora gösterdik. Ee, şu parmaklarında sinir sıkışması varmış. Fizik tedaviye gitmesi gerekiyor dedi. Ee, ama boyundan da bir M R istedi. Boyundan da kaynaklı olabilir dedi.
Boyundan da M R istedi. Boyundan da kay- kaynaklı olabilir dedi. O, e, M R için de randevu aldık. Zaten bir ha- hastane işlerine başladığın zaman sonu kesilmiyor. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da e, Ulus'a uğrayacağız. Koltuklar için örtü alacağız. Ulus buraya yakın. Bu şekilde. Bugün de böyle geçiyor. Şimdi babamla yemek yedik. Ee, daha sonra ben Ulus'a geldim. Ayşe ile buluştuk. Gelirken de annemlerin koltukların e, kırlentlerini istedim. Onlar koltuklara örtü almak için. Hani Ulus'a gelmişken örtü alalım dedik. Örtüleri de aldım da bu şekilde Kızılay'a gidiyoruz. Bakalım yorulacağız. Yürüyüş olsun diye de e, yürüyoruz. Ulus'tan Kızılay'a yürüyeceğiz. Önce e, Feyza'nın ok- okulun aklını aldırmak için Sıhhiye'de meslek lisesi var. Oraya uğrayacağız. Oradan da Kızılay'a geçeceğiz. Arkadaş için Ayşe'me bakacağız. Tatile hazırlık. <laughs> Hava da güzel, yürüyoruz bakalım. Yoruluruz falan dedik ama yürüyüş olsun diye. Burası da Sıhhiye'de e, meslek lisesi, Zübeyde Hanım Meslek Lisesi okulundayız şu an. <laughs> Feyza'nın e, naklini aldırmaya geldik ama <laughs> hüsranla geri dönüyoruz diyormuşum. Vazgeçtik. Hakkımızda hayırlısı olsun Feyza'cığım. Kızlar mezun olanlar geliyor. Arkada.
Beyza okuldan çok korktu.
<laughs> Şimdi Kızılay'a doğru yürüyeceğiz.
Öğretmenlerden öğrencilerden.
Bayağı. <laughs> Aa ne güzel Ayşe.
Şöyle bir yaklaşık bakalım. Ne güzel değil mi? Rüzgar gibi. Ah, şimdi Kızılay'dayız. Ee, bayağı bir yürüdük.
Maya dünyası.
Maskeyle de insan daralıyor. Ma şu arada mıydı Ayşe?
Bir bak.
Şu sol taraftaydı sanki değil mi?
Şurada da var, bir bakalım.
Mayo dünyasına gireceğiz. Haşeme bakacağız kızlarla. Çok da kalabalık değil Kızılay değil mi?
Nere bura ben hatırlamıyorum.
İzmir Caddesi. iki yüz seksen. Şöyle şortlu. Değişik mayolar var. Altı şortlu böyle bir mayo. Çapraz mı sırtı? Ha, güzelmiş. Kumaşı da güzel. Burada böyle bikiniler, mayolar var. Haşemalar. Şş. Feyza bak değişik model de var. Şöyle üstü drapeli gibi. Şu siyah beyaz da çok tatlı Feyza. Bak beyaz terliklerle falan güzel olur bu da.
Şort mu? Bak şöylelerine bak.
Bak şunu beğendim Ayşe, baksana. Beyaz şort terlikle falan çok güzel olur.
İşte ben de demek istiyorum ki yani işte çok güzel olur. Bak şu da çok güzel.
Aa, abartılı değil bak, çok güzel spor duruyor. Bence o tek siyah, siyahtan şu, da, şu daha güzelmiş. Hı hı. Şu canlı duruyor, biraz daha renkli.
Tut da sen bir haşamaya da bakayım ben.
Hmm, güzel.
Ben de almıştım bir.
Böyle haşemalar falan var.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Kolay gelsin.
Beraberiz zaten. Burada deneme odanız var mı?
Var. Siyahlarda var ama düz o. Şöyle düzlerde var.
Ha, o kadar pahalı.
Bedenleri var mı bunların?
Ona bakmam lazım.
Ne kadardan başlıyor fiyatları haşemaların?
Bu baktığımız dört yüz otuz yedi doksan şu.
Hmm.
Adasa'nın.
Şu yarım olanlar iki yüz yirmi beş yazıyor.
Şunlara da bakalım.
iki yüz elli yazıyor. Fiyatlar değişiyor. iki yüz yetmiş beş mesela. Filiz de buraya, buraya da bakabilir Filiz bak. iki yüz yetmiş beş diyor.
Aldığımızın aynı işte.
Bunun fiyatı iki yüz yetmiş dokuz doksan, bu iki yüz
Gibi var olan burada.
Ha.
elliye geliyor.
Ne kadara geliyor?
iki yüz elli.
Burası.
Yok, o baktığınız bakın az önce. Ona bakmadım.
Arkadaşlar sonunda <laughs> eve geldik. Ama inanılmaz yoruldum bugün. Ee, Ulus'tan Sıhhiye'ye, Kızılay'a yürümek beni bayağı yordu. Maskeyle sıcakta e, bayağı bunalttı. Orada
Arkadaşlar popit aldı annemize.
evet kızlara popit gördüm.
Popit renkli popit.
Un, uygundu fiyatlar, on iki buçuk liraydı Kızılay'da.
Ay çok rahatlatıcı. Bak anne sese bak bak.
Oradan aldım.
Ses çıkmıyor, arkasında çıkıyor.
Hı hı. Annemin de koltuklar için ulustan örtü aldık. Onları e, annemlere gittiğimizde bir gün gösteririm. Çocukları da eve getirdim. Orada yemeği yedik. Eşim de e, birazdan gelir artık çay demler. Bir e, balkonda çay keyfi yaparız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.